Arkamıza Sivas'ı aldık. Üç medeniyet bir arada. Evet, yani şöyle bir Sivas'ımızın tarihini hepimiz yakından biliyoruz. Açık Hava Müzesi gibi bir Cumhuriyet Meydanımız var. 3 medeniyet, 8 eser, 3 farklı medeniyete ev sahipliği yapmış ve 8 eseri bir arada barındıran nadide örnek bir kent meydanı. Evet, Sivas Cumhuriyet Meydanı bu yönüyle Açık Hava Müzesi'ni andırıyor sevgili izleyenlerimiz. 3 farklı medeniyete ait 8 eseri bir arada barındıran Sivas Tarihi Cumhuriyet Meydanı bu yönüyle Açık Hava Müzesi'ni andırarak gelen vatandaşların da dikkatini çekiyor. Selçuklu, Osmanlı, Cumhuriyet dönemine ait buradaki eserler birçok vatandaşın dikkatini çekiyor. Tabii dini yapılar, eğitim üzerine yapılmış yapılar ve tabii Cumhuriyet döneminde yapılan yapılar Sivas Meydanı'nı Açık Hava Müzesi konumuna getiriyor. Tarihi Kent Meydanı'nda Çifte Minareli Medrese, Şifaiye Medresesi, Buruciye Medresesi, Kale Camii, Atatürk Kongre Müzesi, Tarihi Jandarma Binası, Tarihi Valilik Binası arasında bulunan ve yine Kale Hamamı kalıntıları Sivas'ın tarihi zenginliğini böylece gözler önüne sermiş oluyor sevgili izleyenlerimiz. Dışarıdan gelen vatandaşlarımız da bu tarihi zenginliği hem meydanda gezerek keyfini çıkarıyorlar hem de güzel bir şekilde o geçmişteki yolculuğu, o geçmişte yapılan o eserlerin içerisinde ayrı bir huzur içerisinde zaman geçiriyorlar. Cumhuriyet Meydanı'nda bu kadar önemli, bu kadar güzel eserlerin olması tabii hepimiz için sevindirici. Çünkü şehrimizi dışarıdan gelip gezmek isteyen insanlara ne kadar çok eser gösterebilirsek, ne kadar o eserleri koruyarak onları anlatabilirsek ne mutlu. İşte Selçuklu eserlerinden Şifaiye ve Buruciye medreseleri 13. yüzyılda inşa edilirken bitişiklerinde bulunan Çifte Minareli Medrese de yine aynı yüzyılda İlhanlılar tarafından inşa edildi. 16. yüzyılda ise Osmanlı döneminde Kale Camii ve Kale Hamamı inşa edilirken 19. yüzyılda Osmanlı döneminde ise Valilik Binası, Atatürk ve Kongre Müzesi, son olarak da yine 20. yüzyılda Osmanlı döneminin tarihi jandarma binası da şehrin kültürüne kazandırılan önemli eserler arasında yer alıyor sevgili izleyenlerimiz. Biz de tabii ki bu eserleri sizlerle güzel bir şekilde paylaşmış olduk. Yani böyle bir meydan Türkiye'de hiçbir şehirde ben sanmıyorum ki bu kadar eserin, bu kadar güzel eserlerin bir arada olduğu ve hepsinin iç içe olduğu bir tarihi alan birçok şehirde eserler var ama dağınık vaziyette. Ama Sivas'ımızın Cumhuriyet Meydanı böyle güzel bir şekilde eserleri bir arada barındırıyor. Üç medeniyet bir arada gelen vatandaşları kucaklıyor.